Ahmet yine bir pazar günü evinde otururken gardırobunun kırıldığını fark eder. Hemen eline telefonu alır, karşısına adresinci çıkar. Hemen yeni bir gardırop seçer ve siparişi oluşturur. Siparişiniz bize ulaştıktan hemen sonra fabrikaya bildirilir. Fabrika tarafından özenle üretilen ürünlerimiz tüm kalite kontrol işlemlerinden geçtikten sonra paketleme işlemine alınır. Sipariş İstanbul dışıysa ekstra olarak ikinci ve üçüncü kat kargo paketleri yapılır. Paketleme işlemi biten ürünlerimiz İstanbul ve çevresine özel araçlarımız ve ekiplerimiz tarafından teslim edilir. Farklı şehirdeki müşterilerimiz içinse montaj dahil bir şekilde teslim edilir. Yalnızca mobilya taşımacılığı yapan özel lojistik şirketleriyle birlikte ürünlerimiz Avrupa'da yaşayan müşterilerimizin kapısının önüne kadar teslim edilir. Esnek ödeme yöntemleriyle birlikte bütçenizi zorlamadan kampanyalı fiyatlarımızdan taksitli ve peşin olarak her zaman yararlanabilirsiniz. Kaliteli ve güvenli alışverişin adresi Adresinci.